Bu hainlerin yaptığını biz yedi düvelle savaştık. Bunların yaptığı hainliği, bunların yaptığı düşmanlığı, kahpeliği hiçbir kimse yapmamıştır bize. Bizim çocuklarımızı, yani bu söylenecek bir laf değil aslında ama parçalamaktan ziyade yaktılar. Birçok tabut içinde cenazesiz gömüldü belki. Bunlar böyle hainlermiş, böyle ya böyle hainlermiş. Daha bu nasıl açıklanır bilmiyorum ki. Bu ülkenin ekmeğini yiyip, suyunu içip, bu ülkenin üniformasını giyip, halkından toplanan vergilerle maaş alıp bu, bu ülkenin askerine, polisine, sivil halkına bomba atmak gavur bile yapmaz bunu. Bunların ne bu dünyada ne cehennemde yerleri olmasın. Rabbimden dileğim odur ki bunlar cehennemde bile böyle cehennem dar gelsin bunlara inşallah. Dünyada cehennemde. Bunlar böyle hainlermiş. Seher'imin de bütün şehitlerimizin de Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. Mekanları cennet olsun. Rabbim onlardan razı olsun öncelikle. Bütün şehitlerimizden, gazilerimizden. Seher'in e, çocukluğu çok neşeliydi. Sıcakkanlıydı. İnsan canlısı, dost canlısı bir çocuk. Gerçekten böyleydi ama. Yani şehit oldu gitti diye değil. Gerçekten böyle. Seher, Seher'i tanıyanlar e, çok iyi bilirler. Sıcakkanlıydı, güler yüzlüydü. Böyle etrafına neşe, pozitif enerji saçan bir çocuktu.
Çocukluğundan itibaren doksan iki doğumlu, Polatlı doğumlu, doksan iki Polatlı doğumlu. Temmuz'un on üçü doğum tarihi. Yani hani çocukluğundan bu zamana kadar artık hiç üzmeyen bir çocuktu yani. Hani çocuklukta üzer ya yani annesini babasını, hani çok şımarık olur. Yani hiç hiçbir şekilde üzmeyen bir çocuktu Seher. Çok güzel bir çocukluğu vardı. Yani uysaldı, çok duygusaldı.
Biz Seher'im küçüktü. Seher'imin ayağına bir çay dökülmüştü. Sofrada yemek yerken. Biz çocuğu kaptık, koştuk çeşmeye. Ayağına su tutacağız hemen can havliyle. Suyu tutuyoruz. Çay dökülen ayağa. Çocuk daha fazla bağırıyor böyle. Çeşmenin ağzına tut. Ben bunu hiç unutmam. Onun için anlatıyorum. Çeşmenin ağzına çocuğun ayağını tutuyoruz. Çocuk bağırıyor daha hiç yani hızını kesmiyor, bağırıyor. Diyoruz ki bu çocuk biraz olsun bir nefes alması lazım. Bir de tekrar çocuğu evirip çevirirken baktık ki esas yanan ayak öbürüymüş. Yani gülsek mi ağlasak mı dedik. Tabii apar topar aldık, doktora götürdük artık. Öyle bir Seher'imle bir şeyimiz var. Benim hiç unutmadığım olaylarından birisi o.
Birisi de unutmadığım telefonda konuşması. O anı da hiç unutmam. Ee, akademiden özel harekata geçişini çok istemişti. Yani özel harekata giderken ayakları yerden kesilmişti benimle telefonda konuşurken. Baba ben özel harekata geçeceğim, ne diyorsun, hani izin verir misin diye aradığında o anını hiç unutmam. Yani Seher bir bambaşka Seher'di. Resmen ayakları yerden kesilmişti böyle özel harekata gitmek için sevincinden. O kadar istiyordu.
İlkokuldaydı, birinci sınıftaydı. İşte o zaman soruyorlardı ona sen ne olacaksın, büyüyünce ne olacaksın? Direkt komiser olacağım ben diyordu yani. Hiç hani polis bile demedi, hep komiser olacağım ben derdi öyle.
Gerçekten vatansever bir çocuktu. Vatanını, milletini seven bir çocuktu. Dedim ya, hiç böyle sağa sola kimse diyemez ki ya Seher şuna kem gözle baktı, şuraya zarar verdi ya da şöyle bir kötü, Allah'a şükür. Öyle bir şeyi de yoktu. Son derece dürüst, güler yüzlü bir çocuk, sıcakkanlı bir çocuktu. Kitap, kitap okumayı çok severdi. Aşırı kitap okurdu. Kitap okumayı çok severdi. Şehit olduğunda da ayrıca işte bu yabancı dil kursuna gidiyordu. Dili geliştireyim, bana lazım da olur, meslekte de lazım olur falan diye böyle bir şeydi ama en büyük hobisi e, kitap okumaktı. Kitap kurdu derler ya, kitap okumayı çok sever. Bir de onunla ikimiz çizgi film seyretmeyi severdik.
Ticaret Lisesi'ni birincilikle bitirdi. Ondan sonra da nasip oldu. Gazi Üniversitesi Maliye bölümünü işte bitirdi. Bitirmenin son senesinde de akademiye girdi.
Polislik mesleğini çok isterdi. Hatta akademiyi bitirdikten sonra işte özel harekata geçerken dedim ki telefonda konuşuyoruz bunlar. Bu, bu iş Seher'in özel harekata geçmesi benimle telefonda oldu. Yüz yüze gelip olmadı yani. Dedim ki baba dedi özel harekata geçeceğim. Ya dedim kızım akademiyi istedin, Allah'a şükür Rabbim nasip etti. Akademidesin bak ne güzel. Sen dedim bayansın. Bu işin doğusu güneydoğusu var. Bayana dedim biraz ters düşer bu dağ taş işi, işi özel harekat. Hani dışarıdan gördüğümüz kadarıyla konuşuyoruz biz. Benim gönlümü etmek için bana aynen şunu söyledi, hiç unutmam. Baba dedi bizi üç beş sene Güneydoğu'ya doğuya vermeyeceklermiş. Biz Ankara merkezde kalacakmışız dedi. Ya dedim kızım polisliğin askerliğin sağı solu belli olmaz. Bugün böyledir, yarın görev çıkar. Sonuçta dedim ülke her yeri sınır bizim. Doğusu batısı yok. Yok baba dedi. E, biz de, de Ankara'da bir süre kalacakmışız yani iyice böyle hani mesleğe veririm ısınana kadar falan. Dedim kızım Rabbim neyi nasip ettiyse senin gönlünden ne geçiyorsa hayırlısı olsun dedim. Çünkü ayakları dediğim gibi yere basmıyordu Seher'in sevincinden. Ben özel harekata gideceğim diye. Yani benden o şekilde izin istiyordu. O şekilde ben de dedim ki ya tamam kızım Rabbim nasıl nasip etmişse hakkında hayırlısı olsun.
Öylelikle gitti. Çok istiyordu yani. Nedendir bilmem ama polislik mesleğini çok istiyordu. Başka hiçbir şey yoktu aklında yani şunu olayım bunu olayım diye.
İşte dediler Seher'i çok fazla şehit cenazelerine yollamamaya çalışıyoruz. Çünkü çok duygusal olduğu için yani çok fazla ağlıyordu oralarda diye. İşte ben de kendi çocukluğunu bildiğim için yani aşırı duygusaldı.
Sehergil burada akademide tabii eğitim görüp ara sıra gelirdi hafta tatillerinde falan. Dizleri kolları morluklar içinde. Annesi ona iki gün bakardı orada cumartesi pazar. Pazartesi sabahtan geri giderdi. Eğitimleri çok sıkıydı. Ama şükür yılmadı hiç. Yani herhalde o eğitim zor geldikçe o ona bir destek oldu galiba. Onu kamçıladı herhalde. Şöyle bir olayımız oldu bizim Seher'le. Seher'in elinden bir fotoğraf gösterdi bana. Dedi ki baba böyle böyle fotoğraf. Ya da ben mi gördüm nasıl oldu? Bir fotoğraf gördüm. Ama Allah var ya, fotoğrafı görünce içime bir soğukluk geldi. Yani Seher'in fotoğrafta Seher'in sıcaklığı yok. Yani insan hissediyor mu bir yerden bir şey mi oluyor bilemem. Fotoğraf soğuk geldi bana. Böyle bir dedim ki ya kızım bu nasıl fotoğraf, ne bu dedim. Niye çektirdin sen bunu? Böyle o da soğuk bir şekilde boş ver baba dedi ya. Ya dedim kızım bu fotoğraf neyin nesi yani? Baba dedi biz şehit olunca dedi. Bunu dedi bizim tabutumuza koyacak. Ya kızım ne diyorsun sen dedim ya. Bu nasıl bir laf? Allah korusun falan. E baba dedi şehitlik güzel şey dedi ya. Şehitlik ne güzel şey dedi. Yani olursa böyle olacak dedi. Dedim ya kızım Allah esirgesin, Allah korusun. Allah hayırlı uzun ömürler versin hepinize. Öyle bir şeyimiz olmuştu Seher'le. Konuşmamız olmuştu. Televizyonu bir açtım ki birinci bombalama olmuş Ankara'da. Hava havacıları bombalamışlar. Seher'i aradım ben hemen. Şükür Rabbime görüşebildik. Dedim kızım ne var ne yok hayırdır bir şeyler oluyormuş. Çok telaşlıydı. Baba dedi burası çok karışık. E bir şeyler oldu. Burası çok karışık. Ben seni dedi sonra arayayım dedi. Dedim ki kızım saat kaç olursa olsun hani gece geç oldu diye aramazı. Ben daha olayın ciddiyetini anlamaya çalışıyorum. Dedim ki gece kaç olursa olsun beni muhakkak ara. Tamam baba dedi ben seni ararım inşallah. O konuşmamız son oldu. Zaten o konuşmadan yarım saat sonra falan daha bir daha olay e, Seher'le görüşemedik. Olay koptu. Kızımızı o gün ulaşamadık.
Bulamadık. Gölbaşı'nda bulamadık. Nerede olduğunu görevde dediler. Tabi biliyorlarmış birçoğu da görevde dediler bize. Gelir dediler. Telefonun yanında değildir. İşte şöyledir böyledir. Sonra kızımıza ertesi gün kan almak için çağırdılar beni Ankara'dan. Adli tıptan. Birkaç tane bayan cenazesi, şehit cenazesi var. Gelin birisi sizin olabilir demişler kardeşime. Gittik, kan verdik. Dediler ki birkaç saat içinde hemen çıkar sizinse. Birkaç saat geçtikten sonra ben bayağı rahatladım. Ses falan gelmedi o taraftan sizin diye. Fakat bir süre sonra kardeşimi aramışlar, gelin şehidinizi alın. İşte sabah, ertesi sabah. Ertesi sabah dediğim, yanlış hatırlamıyorsam pazartesi sabahıydı herhalde. Yani şehadetin ertesi ertesi bir ertesi güne kalıyor. Öyle bir iki üç gün sürdü bizim Seher'ime ulaşmamız. Sonra getirmişler. Kapımıza geldi. Kardeşim dedi ki, kardeşim de emniyette. Abi dedi, biz şehidimizi getirdik dedi ya. Dedim Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Rabbim şehadetini kabul etsin. Tabii dünyamız yıkıldı ama Seher'im de şehadete gitti. Mekanı cennet olsun. İşte öyle uğurladık Seher'imi.
Oradaki herhalde müdürleriydi zannedersem. Hiç bana bakarak konuşmuyor. Kayınpederime bakarak konuşuyor. Diyor ki işte ağır yaralı diyor amca diyor. Yani hani hastaneye diyor, bir hastanenin birinde ama ağır yaralı diyor. En sonunda dedim ki müdür bey bana bakar mısınız dedim. Siz biliyorsunuz hangi hastanede olduğunu. Yok bilmiyorum diyor ama sürekli olarak yani hani şey yapmaya çalışıyor. Yani söyleyemiyor ama böyle çok kötüydü. Onu da hiç unutmuyorum ben. Dua edin dedi sadece. Çok ağır yaralı ama dua edin dedi. Ama ben hiç kondurmadım. Dedim ki yaralıymış bak dedim gelecek diye. Silahı gelmedi. Telefonu gelmedi, cüzdanı gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Sadece valizinde sivilleri çıkarıp resmileri giyip gitmiş. O sivil kıyafetleri geldi. Başka hiçbir şey gelmedi.
Benim duyduğum şöyle, düşmanın düşmana atmadığı yasak olan bir mühimmatı, misket bombası mı dediler. Bir ismini de söyledi, hatırımda kalmadı. Ona atmışlar. Düşman bile düşmanlığını bilir. Bilirsin dersin ki bu düşman. Ama bunlar bir bambaşka hainmiş. Bunlar kime hizmet ediyorlar, kime hizmet ediyorlar.
Kimin kılıcını kuşanmışlar. Bunlar şeytanın askerleri zaten. Bunların başındaki şeytanın önde gideni, bunlar şeytanın askerleri. Bunların başka bir tarifi yok. Bunlara Rabbim hem bu dünyayı hem cehennemi dar getirsin. Ben mahkemelerine çok gittim abim. İnkar ediyorlar. Hatta hatta şunu da açıklıkla söyleyebilirim. Resmen dalga geçiyorlardı yani Türk halkıyla, Türk milletiyle, belki Türk mahkemesiyle, belki benim konuşmam yanlış olabilir ama mahkemelere gidip izlediğim için söylüyorum bir takım şeyleri. Ben isterdim ki on altı Temmuz'un akşamı bunlar idam edilsin. Bunun Türkçesi bu. Bunun Türkçesi bu. Bunun e, ispatı, delili, şusu busu her şey açık. Benim çocuğumu bombaladı. Bunu ayın on altısında infazını yapacaktı bunun. İdamını yapacaktı. Bitti bu kadar. Her şeyi belli. Atan da belli, attıran da belli. Ambulanslarla gelmeyip bu cenazeleri, bu yaralıları hastaneye götürmeyenler de belli. Telsiz kayıtları da var. Devlet her şeyi çok çok iyi biliyor. Yani bunu söylemeye gerek yok zaten. Kanunlarımız, devletimiz her şeyi çok. Ben canı yanmış bir baba olarak ben isterdim ki ayın on altısında bunların ayın on yedisi güneşini görmesinler. Bitti. Bitireceklerdi bunu. Ha, devlet bizim büyüğümüzdür. Biz devletimize her zaman sahip çıkarız. Biz ülkemize her zaman sahip çıkarız. Devletimiz ne diyorsa bizim için hüküm odur. Kanunlarımız ne diyorsa bizim için hüküm odur. Ama ben canı yanan bir baba, baba olarak birçok bin tane şehidimiz varsa bu ülkenin eksiksiz binisi de bini de bunu istiyor. Yani bizim evlatlarımızı nasıl bombaladıysa, nasıl dağda bayırda kurşunladıysa askerimi, polisim benim. Sadece on beş Temmuz değil ki. Hala benim şehidim geliyor. Ondan önce de geliyordu. Benim canım, benim gönlüm bunların asılmasından, idamından yana. Ben bunu her zaman söylüyorum açık yürekli. Ama kanunlarımız böyleyse de, hükümler böyleyse de can baş üstüne. Bu benim gönlümden geçen. Ama kanun nedir, hüküm nedir? Biz ona boyun eğer, boyun eğeriz.
Yani acısı hala böyle içimizde işte. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Hayata devam etmeye çalışıyoruz ama şükür bugünümüze. Hepsinin de şehadetleri kabul olsun. Rabbim hepimize sabır versin. Arkadaşlarıyla birlikte hani okudular, şehit oldular yani. Hepimiz bu durumdayız.
Öncelikle tabii her zaman Allah'a sığındık. Bu gerçektir. Allah'a sığındık. Dedik ki Rabbim evladımızın da bütün şehitlerimizin de şehadetlerini kabul eyle. Mekanlarını cennet eyle. Ve sonra da Allah'tan sabır diledik. E tabii acımızın tarifi yok.
Acının hiçbir şekilde tarifi yok bu acının. Ama şunu da söyleyeyim. Onurunun da tarifi yok. Yani biz acıyla onuru bir arada yaşıyoruz. Allah'tan sabır diliyoruz. Allah'a şükür ki Rabbime şükür. Allah da sabrını veriyor bizlere. Dayanmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii günümüz, saatimiz günü gününü, saati saatini tutmuyor ama sonuç olarak hayatı da yaşamak zorundasınız. Bu hayat yaşanması lazım. Yani haşa haşa küsüp ağlayıp Allah'a isyan etmenin de haşa bir anlamı yok. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz sonuç itibariyle böyle. On, Seher'im bana Allah'ın emanetiydi. Rabbim emanetini öyle aldı ama çok güzel bir şekilde aldı. Evet, gidişi acı oldu ama mertebe olarak benim imanıma göre çok yüksek bir mertebeyle gitti. Elhamdülillah, Rabbime şükür ki Rabbim benim Seher'imi de o mertebeye layık görmüş. Böyle de bir hem oradan gururum var hem bir şehit babası olarak bakın sizler ne güzel geldiniz. Devletimiz bir taraftan, halk olsun bir taraftan. Bizleri böyle ne bileyim el üstünde tutmaya çalışıyorlar. Allah razı olsun hepsinden de. Yani öyle de bir gururu var. Acıyla gururu bir arada yaşıyoruz.
Çok sağ olsunlar yani hem devletimiz hem milletimiz, herkes çok çok ilgilendiler. Ellerinden geldiklerinin daha daha fazlasını yapmaya çalıştılar. Hiç boş bırakmadılar, sürekli olarak aradılar. Yani sağlığımızdan tutun da moralimize kadar her şeylerimizle ilgilendiler. Allah razı olsun onlardan. Tanışmak isteyenler de oldu sağ olsunlar. Hani ilgilenenler oldu. Ama çok özlüyorsunuz yani evladınızı çok özlüyorsunuz.